Iğdırspor Teknik Direktörü İbrahim Üzülmez Adana Demirspor maçının ardından değerlendirmelerde bulundu. Iğdırspor'un Adana Demirspor'u dört bir mağlup ettiği karşılaşmanın ardından Teknik Direktör İbrahim Üzülmez önemli açıklamalarda bulundu. Üzülmez, hem rakip takımın genç oyuncularını hem de kendi futbolcularını gösterdikleri mücadele nedeniyle tebrik etti. Maçın ardından konuşan Üzülmez, Adana Demirspor'un genç kadrosuna ayrı bir parantez açarak şu ifadeleri kullandı.
Ee, öncelikli olarak e, bu genç kardeşlerimi tebrik ediyorum. Hakikaten zor şartlarda mücadele etmelerine rağmen, uzun bir seyahat etmelerine rağmen verdikleri özverili mücadelelerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ee, saygı da duyuyorum. Saha içerisinde bir şekilde en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Tabii ki hedefleri var. Bugün de oyun içerisine baktığımız zaman hatalar yaptılar ama hatalara rağmen ben onların ortaya koyduğu e, karakterlerinden dolayı da e, Adana Demirspor'daki genç kardeşlerimi tebrik ediyorum. Onların önünde saygıyla eğiliyorum. Bir kere bunu söyleyeyim. Zor şartlarda mücadele etmelerine rağmen.
Üzülmez, kendi takımı açısından da maçın göründüğü kadar kolay olmadığını vurguladı. Kağıt üzerinde kolay görünen maçlar sahada zorlaşabilir. Mücadele etmediğiniz, fiziksel olarak rakibe yakın oynamadığınız zaman sıkıntılar yaşanabiliyor. İki farklı üstünlükten sonra yediğimiz gol de bunun göstergesiydi, değerlendirmesinde bulundu.
E, bizim tarafımıza gelince e, tabii bu tür maçlar kağıt üstünde çok kolay gibi görünür. Ama saha içerisinde mücadele etmediğiniz zaman, fiziksel anlamda rakibi uzak oynadığınız zaman, temas etmediğiniz zaman işte ne kadar sıkıntı yaşadığımızı iki sıfırdan sonraki pozisyonda gördük. E, ama e, çok değişik bir maçtı. Yani çok maçla ilgili de çok e, detaya girmek istemiyorum.
Teknik direktör Üzülmez, Iğdırspor'un son on haftadaki çıkışına da dikkat çekerek yirmi puanlık hedeflerini tutturduklarını söyledi.
Bizim geldiğimiz günden itibaren İbrahim Üzülmez olarak on haftalık periyotta bu maçla beraber yirmi puan barajını yakalayarak iki puanlık bir totemi yakaladığımızı düşünüyorum. Yakaladık da zaten düşünüyorum değil, yakaladık. Onu söyleyeyim. Ee, dolayısıyla bu süre içerisinde, bu maratonda hedeflerimize ulaştık. Zaten bu puan barajı bizi bir şekilde zirveye götürür. Ama şunu söylemek gerekiyor. Tabii ki saha içerisinde değiştirmemiz gereken çok yön de var. Yani çok fazla pas hatası yapıyoruz. Oyuncu grubunun isteğinden, arzusundan e, memnunum. Ama tabii bazen gireni, çıkanı, vücut dili vesaire e, çok kolay işler değil. Çünkü background'u güçlü bir takımız ve güçlü takımı da ayakta tutmak için, birlik tut, birlikte tutmak için de e, çok da e, kolay değil. Biz onu başardık. Bu süre içerisinde başardık. E, bundan sonraki süreçlere bu camiayı hedeflere götürmek istiyoruz tabii ki. Yani bizim niyetimiz tamamen iyi niyet içerisinde bu geldiğimiz günden itibaren ben Can Türk Başkan'a da söyledim. E, bu takımı bir şekilde zirvede tutabilmek.
Şükürler olsun ki bu süre içerisinde başarılı olduk. Tabii ki oyun olarak daha doğru işler yapabiliriz. Oyunsal anlamda daha rakibe birinci bölgede baskı yapabiliriz ama çok kolay değil tabii ki. Yani futbolda eleştiri tarafı herkes tarafından doğrudur. Ama yirmi beş tane karakteri yönetmek anlamında ve onların bir şekilde bu saha içerisinde direnci göstermek de çok kolay olmayabiliyor. Dolayısıyla bu süre içerisinde bana destek veren oyuncu grubuma çok teşekkür ediyorum.
Oyuncu grubuna teşekkür eden Üzülmez, bundan sonraki zorlu fikstüre de dikkat çekerek Pendik, Sivas ve Amed deplasmanlarının önemini vurguladı. Önümüzde çok önemli maçlar var. Bu karşılaşmalardan maksimum puanı almak istiyoruz. Yolumuz uzun ve dikenli ama emin adımlarla yürümek istiyoruz.
Biz onlara abilik yapmaya çalışıyoruz. Biz onlara en iyi şekilde destek vermeye çalışıyoruz. Ee, bu başarı onların başarısıdır. Bu on haftalık periyottaki başarıdan bahsediyorum. Ama tabii ki daha çok yolumuz uzun. Yolumuz dikenli. Ee, bu dikenli yolda da emin adımlarla yürümek istiyoruz. Ama e, bu süre içerisinde şimdi önümüzdeki hafta oynayacağımız Pendik, Sivas ve Amed deplasmanlarında çok önemsiyoruz. Ve bu maçlardan eğer istediğimiz maksimum puanları çıkartmak istiyorum. Bir kez daha Adana Demir'deki genç kardeşlerimi tebrik ediyorum. Oyuncularımı kutluyorum. İnşallah bundan sonraki sürede de biz istikrarlı bir şekilde yolumuza emin adımlarla devam ederiz.